Alo Erkin, hayırdır abi, bu numarayı bilir miydin sen ya?
Dilek ya, sana çok fena işimiz düştü kızım ya.
İşiniz düşmezse aramazsınız siz zaten.
Ya bizim Ayça gruptan ayrıldı kızım. Vokalistsiz kaldık. Bize bu akşamdan itibaren şarkı söyleyebilecek sesi güzel bir hatun lazım.
Ben böyle bir hatun tanıyor muyum bir düşüneyim bakayım. Yok, tanımıyormuşum abi.
Ya bırak geyiği kızım ya. Senin sesin fıstık gibi. Niye naz yapıyorsun hemen? Gel bizde söyle işte kızım ya.
İyi de biliyorsunuz ben zaten metal söylemiyorum ki, pop söylüyorum sadece.
Ya ne fark eder kızım? Sesin süper. Bak haftada 3 gün Taksim'deki metal barda çıkıyoruz. Ayrıca kaset teklifi de aldık kızım. Şöhret olacaksın ona göre.
Ciddi mi ya?
Yeminle kızım ya.
Anneciğim müjdemi isterim.
Hayırdır, ne müjdesi kızım?
Anne şarkıcı olacağım.
Ciddi misin?
Ciddi anneciğim, çok ciddiyim.
Ay tebrik ederim benim güzeller güzeli kızım. De ben de gelir arkanda ut çalarım. Babana da veririz bir tef.
Yok ut olmaz çünkü metalde bir bar var, ben orada metal müziği söyleyeceğim.
Ay ben sana şimdi bir metal, sen edepsiz. Ben sana esaslı bir metal şarkısı söyleyeceğim şimdi.
Anne! Ne oluyorsun ya, delirdin mi sen?
Asıl sen delirmişsin. Barda şarkı mı söyleyeceksin? Bar kadını mı olacaksın başımıza? Te kırarım o bacak. Lan sen ne edepsiz?
Ha, Dilek ben. Ya senden bir şey rica edeceğim.
Ben more.
Beni birazdan arayıp numaradan iftara çağırır mısın?
Ar gelir Osman Aga, ar gelir.
Ama Ezgi bak çok önemli.
De Safiye'me karyola dar gelir.
Annemin bu numarayı kesin yemesi lazım.
Ayda.
Ya kızım işim var.
Ben more.
Şarkı söyleyeceğim.
Ar gelir Osman Aga, ar gelir.
Sen beni bir ara. Ben sana daha sonra detayları anlatırım, tamam mı?
Safiye'me karyola dar gelir.
Hadi.
Ar gelir Osman Aga, ar gelir. De Safiye'me karyola dar gelir. Oba.
Oo Safiye Sultan, yine misler gibi kokutmuşsun mutfağı. Ne var iftarda?
Te ne olsun? Karnıyarık var, pilav var, cacık var, zeytinyağlı taze fasulye var, güllaç var. Allah'a şükür her bir şeyler var.
Süpersin anneciğim ya. Alo Ezgi. İftara mı çağırıyorsun? Bu akşam mı? Öyle mi? Ama önce annemden bir izin almam lazım. Dur bir saniye. Anne, Ezgi bütün sınıf arkadaşlarımızı iftara çağırıyormuş. Hani sen de gel diyor. Ne diyeyim?
Geleceğim de kızım. Te arkadaşın iftara çağırmış, gitmemek olmaz.
Olmaz olmaz. Alo. Ha, tamam Ezgi'cim, annem izin verdi. Ben akşam geliyorum. Ha bir şey diyeceğim. Gelirken baklava alacağım da. Hani cevizli mi istersin fıstıklı mı? Ne alayım?
Tamam canım. Hadi iftarda görüşürüz o zaman.
Yesin annesi senin. Kız akıllandın mı sen? Bak böyle yap işte. Hep böyle Ezgi gibi iyi çocuklarla, iyi arkadaşlarla görüş. De öyle ne barcı, metalci çocuklarla görüşme kızım. Aferin benim kızıma, aferin.
Anne, babam iftara gitmeme kızmaz değil mi?
Yok canım, niye kızsın? Tam tersi gurur duyar. Hem arkadaşlarına söyle, bize bir akşam böyle iftar verelim, onları da çağıralım ha?
Olur anneciğim, olur. Ben şimdi müsaadeni üstümü değişip iftara gideyim, tamam mı?
Git kızım git. Bedriye Hanım'a da çok selamlarımı söyle. Tek kız hanımı da yanaklarından öperim.
Baş üstüne anneciğim.
Hadi yavrum güle güle git, güle güle gel. Maşallah maşallah, Allah Allah. Ar gelir Osman'ım, ar gelir. Safiye'me kar yola dar.
Allah kabul etsin Safiye.
Allah kabul etsin Osman'ım.
Safiye, hurmayı yiyince aklım başıma geldi. Bizim Dilek nerede?
Te iftara gitti babası.
Öyle mi? İnanmam.
Te inan inan. Te bizim Bedriye Hanım'ın kızı var ya, Ezgi aradı. Te Bedriye Hanım bütün sınıfa iftar yemeği veriyormuş.
Ha.
Te bizim Dilek'i de aradı, o da gitti.
İnanmam.
Te yemin olsun ki kız yanımda aradı.
İnanmam.
Te bozuk plak gibi inanmam inanmam dersin be Osman. İnanmazsan kalk ara.
Ha? Gidip şimdi arayacağım, soracağım bakalım. Çünkü sen bir ayaküstü 76 tane yalan söylersin, onun için inanmam. Arayacağım şimdi. Kaç numaraydı bu?
Te üçü ara, otomatik arama.
3.
Alo.
İyi akşamlar Bedriye Hanım. Ben Dilek'in babası Osman, şoför Osman. Ezgi evde midir acaba? Onunla biraz görüşmek isterim.
Ezgi yok Osman Bey. Bir arkadaşı aradı. Acilen çıkması gerekti.
Ha öyle mi? Peki Dilek orada mı?
Yo, Dilek de yok.
Ha Dilek yok mu? Bedriye Hanım, siz Ezgi'nin bütün sınıf arkadaşlarına iftar yemeği vermediniz mi?
Yo.
Özür dilerim hanımefendi, sizi rahatsız ettim. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Te yemin olsun ki Osman'ım. Te bana iftara gideceğini söyledi. Te kız yanımda aradı.
İftarını urmayla açtın, şimdi dayakla devam edeceksin Safiye. Yediğin urmalar seni tırmalar Safiye.
Te Osman'ım yemin ederim ki beni de kandırdı gitti bu kız.
Evet.
Ha, şimdi anladım nereye gittiğini.
Dayak yiyince aklın başına geldi. Nereye gitti?
Te metal bara gitti.
Hurdacıya mı yani?
Te hurdacı değil, metal bara gitti. Metal, metal. Te bugün kız geldi bana dedi ki ben metal barda şarkı söyleyeceğim. Te ben de bir dövdüm bir dövdüm gitmeyeceksin diye. Te görür müsün beni de kandırıp gitti susak.
Tübeler olsun bizim kız hurdacı mı olacak, bar kadını mı olacak yoksa şarkıcı mı olacak?
Allah korusun.
Yürü gideriz hurdala, yürü!
Te bir iftar yapsaydım.
Niye başlarım şimdi, hadi yürü hadi!
Ne haber moruk?
Selam moruk.
Metalik bar işte burası.
De evet Osman'ım.
Selam moruk.
Bunlar galiba sitanisttir ha.
De sitanis nedir ki?
Sitanist demek şeytanın cemaatinden demek. Bak böyle selam verirler. Bunlar kedi keserler.
Allah korusun. De Dilek de mi sitanist oldu, kedi kesecek?
Bunlar ilk önce kedi keser, sonra anasını babasını keser. Hepsinin yüzünden bu kız bu hallere geldi. Hadi yürü gidelim, kızı çıkaralım hadi.
Dur bakalım babalık, nereye böyle?
İçeri gireceğim. İçeride kızım var. Onu alıp dışarı çıkacağım.
Giremezsin babalık. Burası size göre bir yer değil. Sadece metalciler girebilir.
Herkes girer baksana. Ben de metalciyim, ben de gireceğim.